Hazır mısın Tonguç?
Hocam sese geçtik biraz, isterseniz dinleyin hocam.
Artık önemli bir konu bak. Ses tekrarı.
Yoruldunuz siz de.
Yok evladım, niye de öyle? Birazcık sesimi dinlendireyim.
Hemen. Tamamdır hocam. Ben de isim okuyayım biraz hocam.
Söyle bakayım evladım.
Esra Altun, Gökalp, Gök Hasan Polatkan, e, Pofuduk Modan, Batuhan Can, Furkan Tunç, Burak Fırtına.
Pofuduk mu? Sude,
Pofuduk dedesinin ismini koymuş olamazlar herhalde. Pofuduk diye bir isim olmaz.
Ayşenur, Esra, Hakan.
Hakan Sarıkoca, Serhat Bakar, Hali Nur, Eylül Damar, Sena Güçlü, Serhat Tüten ve İsmail Baylan ismini söyledik.
Maşallah. Hepsi doğru cevap. Naciye, Naciye L'yi herkes söylüyor. Maşallah. Çok, çok güzel gerçekten de.
Evet.
Şimdi artık sese geçiyoruz.
Geçelim hocam.
Hazırız. Şimdi ses deyince aklımıza ne gelecek? Ben şu anda konuşuyorum değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Benim sesim aslında bir enerji Tonguç. Yani ses de bir enerji. Enerjisi, ışık enerjisi var. Ses de bir enerjidir aslında. Ben şu anda enerjimi yayıyorum. Sen de bu enerjimi hissediyorsun değil mi Tonguç?
Evet hocam. Pozitif bir enerjiniz var hocam.
Ya hadi orada ne kadar yalakasın evladım sen de ya.
Yaydığınız için teşekkür ediyorum hocam. <clears throat> Teşekkür ederim hocam.
Hayret bir şey. Tonguç'um bak, ses aynı zamanda nasıl e, iletiliyor biliyor musun? Titreşimlerle iletiliyor. Bak dikkat ettiysen ses tellerimiz, bak elini boğazına koy Tonguç şu anda ve konuştuğun anda ses tellerinin titreştiğini hissedeceksin Tonguç.
Hı hı.
Bu titreşimi aslında ses tellerimizle yaratıyoruz. Yani sesin o titreşimini. Peki ses nasıl yayılıyor? Tamam, enerjimizi verdik. Ses tellerimizi titreştirdik. Şimdi de yaymaya çalışacağız. Ses nasıl gidiyor biliyor musun Tonguç? Dalga hareketiyle gidiyor. Ses bir... O zaman ses üç bağ, enerji, titreşim, dalga. Dalga. Anlaştık mı?
Tamamdır hocam.
Üçü de sesin özellikleri. Şimdi bakalım. Sesin çok önemli bir özelliği var Tonguç. Ses bir dalgadır ama ses boşlukta yayılmaz Tonguç. Boşluk nedir ki diyeceksin. Çünkü sen hiç böyle bir şeyle karşılaşmadın.
Hocam ben bazen kendimi boşlukta hissediyorum.
Hayır evladım. Bak hava dediğimiz şey şu anda burada olan şey var ya, bir sürü milyon külü var burada. Biz boşlukta değiliz ha.
Ha.
Uzaya çıktığın anda boşlukta oluyorsun Tonguç. Uzaya diyelim spaceship'le çıktın yukarıya. Ondan sonra ne oldu? NASA seni gönderdi. Ee, ama genellikle NASA maymun gönderiyor değil mi?
<laughs> Hocam yapmayın ya.
<laughs> Şimdi o <laughs> seni göndermez herhalde. Ama gönderirse bir gün orada ne yapıyorsun Tonguç?
Uzaya çıkan ilk Tonguç olacağım.
Evet, uzaya çıkan ilk Tonguç. Boş, boşlukta Tonguç, boşlukta yayılmıyor ses.
Pardon, ilk insan çıktı pardon.
Neden? Çünkü uzayda hava yok Tonguç. O zaman ses yayılmıyor. Böyle konuşur gibisin ama hiçbir şey çıkmaz.
<laughs> Anladım hocam.
Anlaştık mı Tonguç? Ses dalga hareketi şeklinde iletiyor ya. Bu dalganın, bu dalganın burasına tepesi diyoruz. Bu dalganın çukuru diyoruz. Tamam mı Tonguç? Dalganın hareketinde şu mesafe çok önemli Tonguç. Şurası. Burası dalganın genliğini gösteriyor bize Tonguç. Bu genlik dediğimiz zımbırtı sesin Şiddetini gösteriyor. Yani ne kadar yüksek olursa bu genlik Tonguç, böyle olursa ve şöyle olursa falan filan, bu şiddetli ses oluyor Tonguç. Yani bağırdığım zaman böyle ses çıkıyor. Ama konuştuğum zaman şu anda böyle bir ses çıkıyor Tonguç.
Anladım hocam.
Yani daha genliği az bir ses çıkıyor. Görebiliyor musun aradaki farkı?
Çok net anladım hocam.
Şimdi onu anlamaya çalışacağız. Genlikten başka sesin bir özelliği daha var. Frekans Tonguç. Frekans çok önemli. Frekansın açıklaması aslında çok basit. Sıklık demek. Mesela buradaki üç tane ses dalgası verdim. Görebiliyor musun? Bu üç ses dalgasının hangisinin frekansı daha fazla?
Görüyorum hocam.
Yani daha fazla Tonguç sence?
İlkinin hocam.
Mükemmel. O zaman frekansı fazla bunun, bunun frekansı ise az değil mi Tonguç?
Az. Az hocam.
Şimdi Tonguç'un frekansın birimi Hertz. Hertz dediğim William Hertz denilen bir adam bulmuş bunu.
Tanıyorum hocam. Samimi arkadaşım.
<laughs> Nereden arkadaşlar evladım?
Hocam diskodan bir gün böyle ses geliyor.
Disko'da.
Dedi kulağın burada çok fazla ses var. Çık istersen dışarı.
Frekansı yüksek.
Tam bir kızla tanışacaktım hocam. Burada frekans çok yüksek dedi. Kulağında geçici işitme bozukluğu yaşanabilir dedi. Ben de ona güvendim çıktım hocam. <laughs> Aynen hocam ya.
Ağladı. <laughs> Ondan sonra o kadar.
Adam bilgiyle götür yani ta arkadaşlar tanıştı. Biz böyle kaldım hocam. Ben de dışarı çıktım. Eve gidip test çözdüm hocam ben de.
Aferin be. Vallahi niye? Evladım tabii canım sen test çözmesin evladım. Ne işin var diskolarda miskolarda? Senin işin ders.
Teşekkür ederim hocam.
Hertz'in kısaltması ise H Z Tonguç.
Disko dediğim de zaten taverna hocam yani şey değil.
<laughs> Tabak kırılan yerler.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Şimdi Tonguç bak. Hertz'i e, frekansı ölçmek için iki tane alet var. Birincisi bak şöyle bir alet var, çatal gibi. Demir bir şekilde. Hatta okulda deneyini yapmış mısındır? Diyapozon denilen e, bir alet var. Bu ses frekansı o <laughs> saçma ama ses frekansı yayıyor evladım.
Her evde olması lazım değil mi hocam aslında bu alet?
Bazen de ses frekansının ölçülmesi için kullanılıyor. Ve aynı zamanda bu hem şiddetini hem sesini ölçen bir tane osiloskop denilen bir alet var. Bunu genellikle laboratuvarlarda kullanıyorlar.
<laughs> Benim evde var hocam.
Yani özel <laughs> Senin
Bizim evde var çünkü babam çok önem veriyor hocam bu tarz şeylere.
<laughs> bilime çok önemli.
Bana git osiloskop al gel dedi. Ben de küfür ediyor zannettim. Meğer gerçekten öyle bir alet varmış hocam ya.
Allah Allah, çok efsanesin Tonguç gerçekten. Ya nasıl bir insansın?
Cengiz Han yarım saattir bekliyormuş adımı söyleyin dedi hocam. Ömer Arslan adımı söyleyin dedi. Şebnem Türkoğlu kalp yaptı.
Ya herkes dersi anlatıyor burada. Herkes bak bizim söylediklerimiz diyapo herkes söylüyor. Demek ki biliyorlar.
Çocuklar çok zeki hocam ya. Batuhan Can bile çok zeki ya.
Efsanesiniz ya.
Hepsi çok zeki hocam ya.
Efsanesiniz. Harika gerçekten.
İlayda Karakuş siz olmasanız ne yaparız demiş. Ee, Pendik'ten selamlar Halenur.
Kitap okuyabilirsiniz bize. <laughs> Tonguç bak devam ediyoruz. Sesi ikiye ayırıyoruz Tonguç.
Tamam.
Şiddetine göre ve yüksekliğine göre. Şiddetine göre seste dikkat etmemiz gereken kavram ne biliyor musun Tonguç? Acayip önemli. Sesin genliği Tonguç. Ki aklımıza genlik gelecek. Mesela ben bağırdığım Genliği fazla.
Tamamdır hocam.
O zaman genliği az. Aynen, aynen öyle. Çok güzel.
Tamamdır hocam.
Şiddetli seste o zaman genlik ne oluyor evladım? Bak genlik fazla oluyor Tonguç'um. Zayıf seste genlik az oluyor Tonguç. Onu da nasıl gösterebiliriz dalga şeklinde? Tonguç bak şöyleydi, hatırlıyor musun? Böyle çok yüksek tepeler olursa şiddetli ses. Çok düşük tepeler olursa zayıf ses oluyor. Burayı anladık mı?
Anladım hocam. Anladım.
Şimdi yüksekliğine göre sesi e, yapabilmek için, ayırt edebilmek için ise frekansı kullanıyoruz Tonguç. Bak bu çok önemli. Frekans dediğimiz zımbırtıysa e, kalınsa eğer bak bundan sonra çok çıkıyor. Bak frekansı frekansı azsa kalın ses.
Çok önemli burası arkadaşlar.
Frekansı fazla ise ince ses. O zaman sana bir soru.
Bana mı arkadaşlara mı hocam?
Ee, ama ilk başta bunun hemen frekansı fazlaysa şöyle gösteriliyor Tonguç. Şöyle bak bak sıklık çok fazla. Frekansı azsa ise Tonguç böyle gösteriliyor Tonguç.
Tamamdır hocam.
Şimdi Tonguç'un bak burada üç tane dalga var. Burada elli tane dalga var değil mi? O yüzden fazla.
Evet hocam.
Şimdi insanlardan erkeklerin mi frekansı fazladır, kadınların mı frekansı fazladır? Hangisinin frekansı daha fazladır? Söyleyin bakalım arkadaşlar.
Tamamdır. Kimlerin hocam?
E, tabii ki e,
Anladım hocam. Bakalım.
yani şöyle düşün.
Bakalım önce kim cevap verecek?
Bir tane e, hatta sanatçı vardı. Sesiyle bardağı çatlatmıştı.
Vay be. Bakalım kadınlar mı erkekler mi? Önce kim söyleyecek?
Kadınlar mı daha frekansı fazladır?
Mustafa adımı söyle diyor. Kalp böcek falan yapmış.
Bakalım kimden gelecek?
Evet. Ee, Survivor Out Tonguç Akademi in demiş birisi. Mehmet Şahan, Mustafa Atak, Serenaz Ersoy. Kadınlar mı erkekler mi? Burak At Çeken, Tonguç Çağrı Özer.
Aa, bir söyledi.
Oha, çok söylediler.
Melek söyledi.
Melek Kada, Firdevs Avcı, Zehra Bahçeci.
Ee, Kaan söyledi. Zehra söyledi. Gökçe söyledi.
Hocam kadınların ki yani kafamızı
Büşra söyledi. Furkan söyledi. Ha, Furkan yanlış söyledi. Pardon. Eray doğru söyledi. E, Şirin'e doğru cevap söyledi. Beyza doğru.
bence yanlış cevap söyleyenleri söyleyeyim çünkü herkes doğru cevap söylüyor hocam.
Maşallah. Şimdi Tonguç.
Yanlış cevabı söyleyenlerden bir tanesi Merve Kış hocam. Ben yanlış cevabı söyledim Merve.
<laughs> Hayır evladım, ne alakası var?
Erkekler dedi hocam.
Ha. Kadınların sesi daha incedir Tonguç ya. İnce diyoruz ya, daha ne olsun ya. Kadınların sesi daha incedir.
Değil mi hocam?
Hayır öyle değil değil mi?
Ha pardon.
Erkeklerin sesi ise daha kalındır. Adı üstünde. Demek ki frekansı kadınlarda daha fazla.
Merhaba.
Hatta bardağı çatlatabilirler.
Anladım hocam.
Ee, o zaman şöyle düşünelim. Şiddetli ses.
Allah herkese ayrı bir güç veriyor değil mi hocam?
Ş- evet tabii. Şiddetli ses deyince uçak sesi gelecek. Zayıf ses deyince aklına gelecek Tonguç.
Traktör sesi.
Konuşma veya e, işte fısıldama vesaire vesaire.
Ha, konuşma sesi.
Tonguç tellerde sese bakalım artık.
Hocam bir öğrenci sert suları falan anlatın demiş. Yorumlardan dolayı göremezsiniz diye korkuyorum.
Ee, o sert su videomuz var ya, onu izlesin. Tonguç akademi nokta com'da sert su videomuz var. Hatta şey getirsene bana ya. Ş- şu bizim kağıdı getirsene.
Ne hocam?
Bizim kağıdı heh.
Bunu.
Evladım sert suyu mu istiyorsun? Tonguç Akademi nokta com'a gir. TEOG, e, TEOG bölümüne gir.
Evet.
sekizinci sınıf fene de girebilirsin, fark etmez. Orada su arıtımı konusunda sert ve yumuşak su var. Anlatacağız.
Hocam Ender Yeşiltaş da TEOG'dan sonra kaçak gemiyle yurt dışına gitmek isteyen varsa on liraya götürüyorlarmış hocam uygun fiyatta kaçak olarak.
Evladım bu aralar çok fena. Herkes zaten şey yapıyor, kaçakçılık yapıyor. Lütfen, lütfen. Burada pazarlama yapmayalım.
Aynen şaka yapıyordur herhalde hocam.
<laughs> Tabii, tabii.
Onu oyuncak gemiyle kaçıracaktır hocam.
Şimdi Tonguç'um bak.
Tamam Melik Er şeyini söyledik.
Tellerde
Melik Ercüment'in sorusuymuş hocam o sert sular sorusu.
ha.
Melik Er anda duyuyor zaten evet.
Tamam, tellerde sese baktığımız zaman telin ses, telin boyun boyu çok önemli Tonguç. Eğer boyu fazla olursa Tonguç, bu daha kalın ses çıkartıyor.
Evet hocam.
Boyu kısa olursa bu daha ince ses çıkartıyor Tonguç. Yani bak, madde miktarı ne kadar fazla olursa, bak Tonguç, bunda mı daha fazla madde var, bunda mı daha fazla madde var?
Kalında hocam.
Bunda daha fazla madde var. O yüzden bunun sesi kalın çıkıyor Tonguç. Bunda daha az madde var, bunun sesi ince çıkıyor.
Tamamdır hocam.
Şimdi söyle bakalım. Bunda mı daha kalın ses çıkar, bunda mı daha kalın ses çıkar?
En sağdakinde hocam.
Bu zaten kalın olduğu için kalın ses çıkartıyor.
Yani.
Madde miktarı fazla olduğu için kalın ses çıkartıyor.
Anladım hocam.
Burada ise daha ince ses çıkıyor Tonguç. Bu çok önemli Tonguç'um. Anlaştık mı?
Tamamdır hocam.
O zaman tellerde sesi anladık mı? İnce. O zaman bir hangisinin frekansı daha fazladır? İncenin mi kalının mı frekansı daha fazladır?
Tabii ki de kalının hocam.
İşte yanlış evladım.
Pardon. <coughs>
Ulan ya. İnce sesin frekansı bak evladım. İnce ses de fazla. Yani kadınların sesi mi ince ses evladım?
Evet.
O zaman kadınların frekansı daha fazla Tonguç.
Çünkü kadınlar daha ince ve zariftir hocam.
Evet, çünkü evladım kadınların konuşmasında e, inceliği yaratan şey aslında ne evladım? Frekansın fazlalığı. Daha detaylı konuşuyorlar bizden.
Ha.
Anladın mı? O yüzden frekansı daha fazla. Bundan dolayı daha az. Geçen sene TEOG'da çıkmıştı bu mesela.
Tamamdır hocam.
O yüzden dikkat edelim. Şimdi Tonguç, e, bir Tonguç bu kabın içine e, su, bazısına su koyuyoruz. Birazcık daha fazla su koyuyoruz. Bir de hiç su koymuyoruz. Bunların üstüne çay diye vuruyoruz, tamam mı? Mesela şöyle bir şey var diyelim. Şu mesela böyle, böyle vuruyorum, tamam mı Tonguç?
Tamam.
Eğer, eğer Tonguç ne kadar, şöyle düşünelim. Hangisi daha ince ses çıkartır? Bu mu, bu mu, bu mu?
En soldaki hocam.
En soldaki daha ince. Ne kadar boş olursa ince ses çıkartır, değil mi?
Evet.
Bu
Kalın ses çıkarır.
bu daha kalın ses çıkartır. Çünkü daha fazla madde miktarı var. Bak, madde miktarı fazla olunca ne oluyordu? Madde miktarı fazla olunca daha kalın ses çıkartıyor. O zaman hangisinin frekansı daha fazla Tonguç?
Ee, soldakinin.
Kadınlar inceydi ve frekansları fazlaydı Tonguç. Unutma. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Şimdi bu soruyu arkadaşlar soruyoruz. Bu sefer bardak var ve içinde bir su var, bir de daha az su var, bir de hiç su yok. İçine üflüyoruz. Bak üstünden üflüyoruz. Hangisi daha ince ses çıkartır? Hani böyle bardağı üflediğin zaman daha ince ses çıkartıyor.
Numaralandırın hocam.
Bu bir olsun, bu iki olsun, bu üç olsun. En ince ses hangisinden çıkar? Onu soruyorum.
Tamamdır hocam. E, Damla Kaya İzmir Karşıyaka'dan sınıfça izliyorlarmış hocam. Tüm sınıf toplanmışlar. Sınıfa bir televizyon getirmişler hocam.
Hadi be.
Açıp izliyorlarmış. Garip, ben de inanamam.
Bu saatte sınıf mı var ya? Hayır.
Aynen demek. Balıkesir'den de Saki Yapıcı selam söylemiş. beş dakika namaz arası verirsin demiş.
Bir dakika, cevabı söyleyin. Cevabı söyleyin. Bak birisi doğru cevap söylemiş. Bak kaçırma Tonguç onları.
Aa pardon hocam.
Hangisi doğru? bir, iki, üç. Hangisi? Hangisi?
Emirhan Sezgin'i gördüm hocam. Gamze Toptaş'ı gördüm. Berkay Gültekin. Yaren Sönmez.
Melih, Yaren,
Ee, Sedat Gül Sinem. Fırat Cankurt.
Mısır Gevreği, Şahin, Selin, e, hepsi doğru.
Baki Şahin. Büşra Yaylaoğlu.
Maşallah Dinçer doğru cevap söylemiş. Özgür Çetin doğru cevap. İsmail, Furkan İnce.
İsmail Çelik evet.
Maşallah Ercin, e, Ecrin pardon.
Ecrin Su.
E, vay be, herkes doğru. Ayşe falan hepsi doğru. Evet, en ince ses bu.
Mükemmel hocam.
Çünkü bak
Öğrencilerimiz gerçekten, yani ben de öğrenciyim de gerçi. Sizin öğrencileriniz çok iyi hocam gerçekten.
bak üfleme dediğimiz olayda Tonguç, biz sadece bu bardağın üst kısmında kalan havayı titreştiriyoruz.
Hepsi biliyorlar.
Buradaki hava mı daha fazla? Buradaki hava mı daha fazla? Buradaki hava mı daha fazla? Tabii ki buradaki. O zaman madde miktarı en fazla burada. O zaman bu en kalın ses çıkartır. Burada en az madde miktarı en ince ses çıkartır.
Allah Allah.
Şöyle düşünebilirsin. Erkekler daha ağırdır, şişmandır veya işte büyüktür.
Evet.
O yüzden kalın ses çıkartır. Ama frekansı nedir evladım? Azdır.
He.
Kalındır ama frekansı azdır. Şimdi evladım, o zaman en ince ses bu çıkartıyor. En frekansı fazla olan da bu değil mi evladım?
Evet hocam.
Evet vallahi yorulduk ha. Ama devam ediyoruz. Hiç durduraksızın devam ediyoruz.
Anladım hocam. Bir tane rahmetli bir e, hocamız vardı hocam.
Camı açsak mı acaba ya?
Böyle mekanı cennet olsun. Böyle saatlerce <laughs> neyse <laughs> fen anlatmıştı hocam.
Saatlerce <laughs> ondan sonra <laughs>
Sonra gökyüzüne böyle yükseldi gitti hocam. üç saat fenden sonra. O yüzden hocam siz sağlıklı kalın. Bizim başımızdan eksik olmayın.
tamam evladım.
O yüzden bence fazla şey yapmayalım hocam.
Şimdi ses hızında devam ediyoruz. Ses hızında yoğunluk önemli, bir de sıcaklık önemli.
Selamun aleyküm demiş. Yapacak bir şey yok. Aleyküm selam.
Onu salona al.
Tamamdır hocam.
Şimdi ses hızında iki tane şey var. Yoğunluk ve sıcaklık.
Yoğunluk arttıkça sesin hızı artıyor. Sıcaklık arttıkça sesin hızı... Evladım kapat kapıyı.
Kapatıyorum hocam. Hemen su getirdim hocam.
Evet evladım.
Susamışsınızdır diye su, su getirdim.
Tamam evladım. Sen bak evladım sen. Tamam.
Tamamdır.
Yoğunluk arttıkça yoğunluk arttıkça katılarda en hızlı, gazlarda ise en az iletiliyor. Yani ses hızı en fazla katılarda iletiliyor. E, dolayısıyla havuzun içinde mesela havaya göre daha hızlı duyabiliyoruz sesi. Hatta tren raylarında demire kafamızı yasladığımız zaman daha hızlı duyuyoruz. Treni daha görmeden, normal sesini duymadan duyabiliriz. İşte bunun e, aynı mantığı var. Yani sıcaklık arttıkça havanın titreşimi arttığından dolayı tanecikler birbirlerine daha hızlı çarpıyorlar. Dolayısıyla sıcaklık arttıkça sesin hızı doğru orantılı olarak artıyor. Ee, evet. Evet. Şimdi bunu kapat iyice ya. Tamam.
Hocam e, su ister misiniz? Kahve ya limonata ya da asit baz ne ister misiniz?
Hayır abi istemiyorum, sağ ol. Birazcık. Tamam hadi bakalım. Devam ediyoruz. O zaman sıcakta mı daha hızlı iletir Tonguç, soğukta mı daha hızlı iletir? Tamam, sıcakta daha hızlı iletir.
Sıcakta sıcakta daha iyi iletilir hocam.
Çünkü ses hızı sıcak olunca daha fazla oluyor.
Hocam o şey e, şeyi eğer onu koyarsam direkt bağlantı şey yapar hocam, kopar o yüzden.
O zaman bu üç maddeden hangisinde en hızlı iletilir herkes cevap versin.
Hemen cevap versinler. Metan mı, su mu, demir mi? Bakalım önce kim cevap verecek merak ediyorum hocam şu anda ben de gerçekten.
Evet, bu üçünden hangisinde? Metan, su mu, demir mi?
Baki Altıntaş değil. Ee, e, hocam cevap ne bu arada? Ben cevap bilmiyorum.
Cevap evladım.
Ee, şey şu mu?
Evet evladım.
Tamam. Tamam. Bakalım kim cevap vermiş önce. Az önceki soruyu cevaplıyor hocam şu anda. Evet gördüm. Gizem hocam. Gizem.
Gizem doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz.
Gizem doğru cevap verdi hocam.
Başka? Başka yok. Niyazi Gedik, Melis, Furkan, e, Mehmet Ali, Ras.
Sonra herkes cevap ver. İlk Gizem cevap verdi hocam. Hülya Gündüz, Ard Mutlu Player'cı, Semih Lan, Doğukan Cam, Joe Cop, Gizem Aydın.
Mükemmel. Herkes doğru cevap vermiş. Tebrik ederim. Çünkü bu bu hem katı Tonguç. Bak hem katı.
Ama ilk Gizem diye bir arkadaş verdi ama soy ismini tam göremedim. İlk Gizem diye bir arkadaş doğru cevap verdi hocam.
Bak Tonguç, bu hem katı hem de sıcak değil mi?
Evet.
Hem katı hem sıcaksa bunda manyak gibi iletiliyor.
Anladım hocam.
Bu hem gaz hem de soğuk. O zaman buna daha az iletiyor. Daha yavaş iletiliyor.
Anladım hocam.